Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Emrecan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir ahır videosu çekeceğim. Ahıra gideceğim şimdi. Düvelerin şurayı kapatıyorduk arkadaşlar. Şuradan kapatıyorduk. Bir de soğuk oluyor ya. Orayı açayım şimdi. Hava ısındı. Burayı da açayım. Hayvanlar biraz hava alsın. Ne yapıyoruz bakalım. Bunlar da pek büyümedi ama. Karınlarını da doyuruyorum ama. Büyürler. iki üç ay sonra biraz daha büyürler. Kedilerimi göstereyim. Bakın kediler. Bizim biraz kediler fazla. Bakın bizim tarçına bakın, tarçına gördünüz mü? Uyuyor ya adam. Niye uyuyorsun oğlum? Ne oldu? Çok mu çalıştırdılar seni? Çok mu yoruldun sen? He mi? Üstünde örtüyorum ben uyusun diye. Çok uykucu oldu bugün. Bir iki gündür uyuyor devamlı. Yorgun herhalde. Hadi sen uyu. Evet arkadaşlar. Ahıra geçeceğim şimdi. Biliyorsunuz üç tane inek kuzladı. Üçü de erkek kuzladı. Şimdi bir tane daha kuzlayacak bakalım. Bugün mü artık yarın mı bilmiyorum. on günü geçti. O da erkek olur sanıyorum ya, bilmiyorum. Allah. Allah'a şükür yani. Düveler de hazırlanmışlar. Uçuşa mı geçeceğiz? Ne yapıyorsunuz? Dışarı çıkartamıyorum bunlar ya. Çıkartacağım da. Uğraşmak istemiyorum. Yine saman verdim her zamanki gibi ilk önce. Saman yesin de şimdi sılaj dolduracağım ben. Sılajı da doldurursam tamamdır. Sonra da yemlerini veririz. Ahırda yirmi bir tane hayvan var. Maşallah. Dışarıdakilerine uğraşıyor. Eski ahıra da bakak mı arkadaşlar danalar? Buraya da bakak da sonra çıkak bari. Demir oğlum. Bunlar Demir. Bir yaşında kendisi. Saldırmaya yer arıyorlar. Allah hemen saldırıyorlar, hemen hemen. Kara kızlarım bunlar da. Görünmüyorlar kara kızlarım ya. Küçükler ne yapıyorlar? Bunu da sırtına kazak bağladık. Hepsini bağlıyorduk da şunları düşürmüş. Nasıl? Büyümüşler mi? İlk doğan bu. Sonra Behlül. Sonra da en küçük. Kedi de buradan ayrılmıyor ya. Vallahi.
Bu da Ramo. Bunun adını Ramo koydum. Ben koydum. Bu da Sarp. Bunun adını ben koymadım. Sarp ismini hiç sevmiyorum. Ha bu da dişi arkadaşlar. Bunun adını da Evrim koyduk. İsimler güzel yani. Balya stoklarımız. Akşama. Şimdi sılaj doldurmam lazım. Balyalar da azaldı iyice ya. Çadırın altı bomboş kaldı. Aşağıda var balya. Arkadaşlar yine yem getirdim. altmış torba aldım bu sefer. Gördüğünüz gibi geçen elli torba aldıydık. Bir ay yetmedi. yirmi beş gün önce yetti elli torba. Bakın burada bizim yağmurlama sistemlerimiz var. Tabancalar. İki çeşit tabancamız var. Şimdi torbalar burada. Hazırlar torbaları da dolduralım. İnekler beklemez. Sadece iyice azaldı, gördünüz mü? Ta nereye? Ta buradaydı. Buradan oraya komple bitti. Sılaj doldurduk, getirdik. Dağıttım mallara. Tosunlara, ineklere. Yemiyor bak bak bak. Yesene lan. Yem bekliyorlar. Yemi arttırdım ya. İnekler de yesin. Bir torba sılaj bu tarafa, bir torba o tarafa. Torbayla yani. Yem torbasıyla. Yesin bunlar. Yemleri hazırla da yem verecek şimdi. Yani arkadaşlar yedirdiğimizin karşılığını alıyoruz sadece. Çok bir karımız yok. Dur oğlum dur. Dur konuşacağım. Şapkayı düşürdü la. Ya oğlum bir rahat durmuyorlar arkadaşlar. Hiç rahat durmuyor bu hayvanlar ya. Düşürmesem olmaz değil mi şapkayı? Nasıl takacağım şimdi ben bunu kafama? Takamam da bu şapkayı. Terlemişim la hemen. Yedi buçuk milyarlık yemiyorlar. Yedi buçuk milyarlık süt veriyorlar. Yalnız bütün mallarını yiyin bakın. Danalar, tosunlar. Kendilerine de sütü inekler. Öyle yani. Bakın bu ineklerin hepsi sağlıyor. Başa kadar sadece şu en dipten birinci hoştayın sağlamıyor. Bunlar da sağlıyor. on beş inek sağlıyor şu anda. on beş inekten günlük yüz otuz kilo süt veriyoruz. Şu anda süt fiyatları iki buçuk oldu. Elimize iki ay sonra geçecek yalnız bu iki buçuk. Hemen geçmiyor öyle. Daha bizim önceki aylardan alacağımız var. Birlikte.
Yani arkadaşlar on beş inek kırk tane hayvanımız var. Şimdi doğuruyorlar, artacak nüfusumuz. kırk hayvan, on beş inek kırk hayvanın yemine bakıyor. Yani saman, sılaj, yulaf, yonca, bunların hiçbiri içinde yok. Yani öyle. Şimdi ahırdan çıkacağım ben. Biraz bilgi vereyim istedim. Hayvanlardan ne kadar kazanıyoruz diye de. Düveler, düveler. Ne olacak düveler bizim bu halimiz? Çalış çalış. Elde var sıfır. Başa baş kurtarttıracak mecbur bu işler. Belki düzelir diye bekliyor hayvancılık. Hiç düzeleceği yok yani bu işlerin. Buradan bu işle ilgilenen bakanlara sesleniyorum. Yani bu işe bir çözüm bulun. Yem fiyatlarına. yüz yirmiye yüz otuza yem olmaz. Kalitesiz yemler de. Kalitesiz. Gerçi öyle. Hepsinin kalitesi hemen hemen aynı da. Çok pahalı yemler. Ne yapacak bilmiyorum. Yani arkadaşlar, bu işler zor işler. Hayvancılık zor yani. Hayvancılık yapmak isteyen varsa beş kere düşünsün en az. Ben arkadaşlar yirmi bir yaşındayım. Okul bittiğinden beri lise beş senedir aktif uğraşıyorum bu işlerle. Önceden de uğraşıyordum da okuldan arta kalan zamanlarda babam yapıyordu. O kadar da hayvanımız yoktu. Fazla on inek oluyordu. ona on beşte tane oluyordu. on tane. Şimdi hayvan sayısını arttırdım. Şükür. Hayvan sayısını arttırdım ama şu anda da aşırı karımız olmuyor yani. Hiç olmuyor daha doğrusu. Başa baş kurtarıyor. Süt parası bütün hayvanların yemini karşılıyor. on beş inek kırk hayvanın yemini karşılıyor. Yemini, arpasını, buzağı yemini hepsini karşılıyor. Süt yem, besi yem hepsi içinde. Geri kalan saman, sılaj, yonca, yulaf, bunların hepsi bizim cebimizden, tarlada ürettiklerimiz. Tarlada ürettiğinizde bazı insanlar tarlada ürettiğini beleş sanıyor arkadaşlar. İzlediğim videolarda öyle yapıyorlar. Tarlada ürettiğini biz kendimiz üretiyoruz. Maliyet değil falan diyenler var. Vallahi onlar aklı neye göre çalışıyor onların bilmiyorum.
Çünkü tarlada üretmenin de maliyeti çok fazla. O kadar mazot yakıyorsun, her gün gidiyorsun geliyorsun. Tarlalar zaten uzak. Tohumu var, ilacı var, gübresi var. Gübre, bir torba gübre şu anda üre gübresi yüz elli liraya geçti arkadaşlar. Torbası yüz elli beş liraya doğru gidiyor şu anda. Aşırı pahalı. Vallahi bilmiyorum, tarlalarda gübre atmayacak herhalde böyle giderse. Zaten taban az attım. Üstüne de atmadım. Yoncalar var da. Balya paraları var yoncalarda. Mazot parası, su parası. Kendim ürettiğim halde bir sürü masraf var yani bu işlere. Onu da bedava sananlara bir şey demiyorum burada. Sattığımız danalar olur işte böyle. Besleriz, satarız. Onlar da saman ıslaj yoncayı karşılar. E bize ne kaldı? Hiçbir şey. Başa baş. Sadece çarkı döndürmek için yani. Böyle gidersin. Karnımızı doyurmak için. Biraz canınızı sıktım. Hayvancılığa başlamak isteyenlerin bayağı canını sıkmış olabilirim bu videoyla. Ama acı gerçekler arkadaşlar bunlar. Gerçekten acı gerçekler yani. Şimdi ben diğer işleri yapacağım. Hayvanlar yedi zaten konuşana kadar. Yonca falan vererek biraz. Ahırın bekçisi de burada. Burada bekliyor ahırı ya. Beni de koymayacak ahıra. Yoncaları verdim. Bunlar yesin yoncaları. Bu tarafa da bakalım. Hayvanlar yiyor. Çok güzel. Evet, onlar yesin yoncaları. Biz de şimdi ineğe sağacağız. Tosun dökmüş. Neye döktün lan? Lan niye döktün? Lan milletin malı yonca bulamaz. Bizimkiler de döküyorlar ya. İneğe sağacaktık ha, olan süzdü. Sağayım ben bunu biraz.
Yine vurdum ne?
Dur. Makineyi mi getireyim? Lan millet makineye alıştıramaz. Biz de makineden alışmış elle sağdırmıyor ya. Vallahi millet makineye alıştıramıyor. Bizimki makineye alışmış elle sağdırmıyor. Pişt. Oha. Pişt. Bak. Bak. Sağdık şimdi, getirdim. İki litre süt sağdık üçüne.
Ha.
Öğlen öğlen yeter.
Eçik eçik verek. Tadımlık.
Yetmez lan sütünü bitirsene.
Küçükler durun, büyükler durmuyor. Küçüğe emziriyorum ilk önce.
Bir kilo ona ver, bir kilo ona ver. Bir kilo, bir kilo. Yetmez o.
Öğlen süt vermiyorduk üç dört gündür. Babamın sayesinde bugün süt vermek zorunda kaldık. Bundan sonra da hep verecek herhalde.
Yüklersin lan, yiyemiyor, yaramıyor.
İshal oluyorlar fazla verince diyorum, anlamıyor.
Yok içeri olmaz, korkma bir kilo.
Durun oğlum durun. Durun yavrum. Oo bayağı emmiş. Biraz da bunlara vereyim. Çok bayağı süt emmiş. Al. Biraz da buna vereyim. Şu bir litresini emmiş. Bunlar da yarım litre emmiş. Çok çabuk emiyorlar ya. Bir bölüm hemen bitti. Daha şey yapıyor, yürü yürü. Bakın bakın deli oluyorlar süt diye. Bak peşinde topluyor. Bak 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 bak. Bak. Dağıma bak sen. Gelin buraya. Saldım danaları. Biraz oynasınlar da ısınsınlar. Hadi oynayın oğlum. Hadi oğlum. Dana çiğnediler. Bak bak bak. Gel. Çık çık gel. Oğlum gel. Bak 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 nereye gidiyor bak. Küçük de benim yanıma gelmiş. Gel içeri girek gel oğlum gel. Gel biz girek gel.
Ya bayağı alın şuradan.
Ha o da girdi içeri.
Oraya bak.
Tamam artık çıkamazsınız. Girdiniz girdiniz gel. Onu da dık. Getir onu da. Şşş, şşş. Behlül.
Süt delileri sizi, süt delileri. Sen emdin ya oğlum, bir, sen onlardan çok emdin lan. Öbürleri büyüdü bakın. Kovayla sulamaya devam. Evet, buzağı emzirdik. Şimdi malların altını süpürecek. Kardeşim süpürüyor. Süpürsün. Hep ben yapıyorum bu işleri. Biraz da onlar, o yapsın da yardım etsin bana. Sıyırdıktan sonra bir de süpürüyor. Bok atıyor dışarı. Biraz önce dediydim ya. Hayvancılıktan para kalmıyor diye. Süt fiyatı iki lira. O yüzden devlet devletten otuz kuruş aşağı veriyoruz biz sütü, sıcak süt olduğu için. Soğuk sütü pahalı alıyorlar. Sıcak sütü almıyorlar. Şu anda iki buçuk oldu ama biz bu parayı iki ay sonra alacağız iki buçuktan. O zaman belki aylık bir milyar karımız olur. Yetmez tabi. Yemle başa baş oluyor. Ben böyle bir saçma iş görmedim hayatımda. Bir kilo yem, bir kilo süt. Böyle iş mi olur? Sütün biraz daha pahalı olması lazım. Marketteki süte bakıyorsunuz. yedi lira, altı lira. Şehirdekiler alıyorsa bilir. altı yedi liraya süt alıyorsunuz. Bizden o sütü iki liraya alıyorlar. Şimdi iki buçuğa alacaklar. O da iki ay, üç, iki ay sonra elimize geçecek. Evet arkadaşlar, marketlere sesleniyordum tam. Video yarıda kesildi. Şimdi yeniden videoya geçtim. Marketlerde süt altı lira, beş lira, sekiz liraya da var. Siz yem mi yediriyorsunuz? Saman mı yediriyorsunuz? İşçilik, işçilik yapıyorsunuz bir tek. Biz gece gündüz uğraşıyoruz bu işlerle. O inek kuzlayacak diye gece en az üç dört sefer kalkıp bakıyoruz. dört sefer bakmaz da üç sefer bakıyoruz yani. Belki kuzular buzağa ters gelebilir. Başımıza geldi bakın bu. Bu anasından ters çıktı. Arka bacaklarıyla çıktı bu. Kafası sonra geldi. Her zaman kafayla ön bacak gelir. Bu arka bacaktan geldi. Zor kuzluyor yani arka bacaktan. Yine kendisi kuzlayamadı. O imkansız. Ters gelirse. O yüzden biz bu malların, hayvanların başındayız devamlı. Yani para kazanmamak da sıkıntı. Boşta çalışmış gibi hissediyorum kendimi. Yani boş yere çalışmış gibi bir şey. Böyle iş mi olur arkadaşlar? Şu hayvanların günahına girmeyin yani. Biz o kadar yem yediriyoruz. Yukarı çıktım şimdi petinin üstüne. Yani bayağı bir isyan ettik videoda. İnşallah sesimizi duyan olur.
Dışarıda hava güneşli. Yani ben böyle hayatımda böyle bir iş görmedim. İki sene önce kötü diyorduk durumlara. Yani iki sene önce bundan bin kat iyiymiş ya. Şu anda başa baş çalışıyor yani. Gece gündüz çalış, ailecek çalış. Karşılığı yok yani bu işin. Bakın Tosun delirdi. Yem fiyatlarına isyan ediyor bizim Tosun. Kim belirliyorsa bu yem fiyatlarını hayvanlar da isyan ediyor. İnekler de isyanlarda. Yemlerini azalt, azaltmadım gerçi yemlerini. Zaten fazla bir yem vermiyorum. Normal bir yem veriyorum. Hayvan başı beş kilo. Yetiyor o da. Dur oğlum bir dur bir dur bir dur. Oğlum dur. O da elimi yiyecek ya. Şu tosuna bak sen. Şu tosuna bak. Yani böyle. İnşallah sesimizi duyar. Gerekli merciler. Videoyu burada bitireyim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hayvancılıkla alakalı videolar gelecek arkadaşlar.